Videoya başlamadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün yeni güncellemesi geldi. Uçak da geldi. Neyse fazla konuşmadan başlayalım. Öf kanka, bir de bizde bıçak çıkartalım. Niye? Şunları soyalım. E tamam olur. Ben hemen çıkartıyorum. Çıkardım kanka. O tamam, ben de çıkartayım ya. Aa. Tamam kanka, hadi bıçaklarımızı alalım. Tamam ben aldım. Ben de alayım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. İlk ben şu elmalıyı bıçaklayayım. Öf kanka işte öyle ya. Ne kanka öğrenmiş. Çocuklar. Efendim abi. Sizi öldüreyim mi? Ne diyorsun abi ya? Öldüremezsin bizi, adımız kızıyor. Ya git ya. Evet. Öf sonunda ölüyor. Kanka gel şunu da öldürek. Tamam kanka geliyorum. Hay Allah. Geldim kanka, bekle beni. What the fuck? Lan bu çok tatlı, ben bunu nasıl öldürdüm? Lan sen hani Sigma'ydın, çocukları öldürebiliyordun? E tamam ya. Lan kanka demir mi? Ölmüyor böyle. O sonunda bir derisi çıktı yani. Tamam öldürdük kanka, hadi gidelim. Kanka neredesin? Lan mal mısın, ben uçarken niye bana yardım ettin? Ben nereden bileyim ya? Senin öyle olduğunu. Neyse. Gidelim. Tamam hadi gidelim. Ben aşık oldum şu an. Bu ne lan? Ay aşk öyle işte ya. Ay neyse hadi gidelim.
Abi ağzımın suyu aktı resmen. Gidelim hadi. Merhaba. Siz kimsiniz ya böyle? Biz erkekler ya tanımadınız mı? Hadi şu mağarada oturuyorduk. Bok çuvalı mağarası. Orası mı? İkinci kat. He. Ay bunlar nereden çıktı ya? Bizim aşık olduğumuz. Tamam ya. Lafı sadece çarptım.
Uzaklaşın bizden. Uzaklaşın.
Lan bak sizi öldürüyorum lan. Of öldürdü ya. Kanka beni sinirlendirdi ya. Neyse kanka yoruldu. Kanka orada bir şey mi var? Ne alaka kanka, ne olsun? Git köpek değil. Lan bu ne? Lan bu ne? Ölüyorum. Kaç. Kaç. Çok korkunçlar. Arkadaşım öldü, ben de kaçayım. Duduç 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 duduç.
Dur bakalım nereye gidiyorsun?
Abi ben şey. Lan git lan buradan. Kaçma. Duduç duduç. Ama ayağım kırıldı, nasıl kaçacağım? Duduç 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 duduç. Aa! Ve video burada bitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.